Herkese merhabalar, ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Bu videoda spekülatif madencilik yani spec mining nedir ve nasıl yapılır onun hakkında konuşacağım. on beş Eylül'den bu yana gelirlerimiz ne yazık ki kayboldu. Yani azaldı demek de doğru değil, kayboldu. Bu yüzden insanlar yeni madencilik türlerini denemek istiyor. Buna Chia Mining bile dahil. Yani normalde Chia Mining'i kimse umursamıyorken en azından bizim Discord sunucumuzda Chia Mining hakkında da insanlar konuşmaya başladı. Çünkü az da olsa para getiriyor. Ama tabii ki de genel olarak hepimiz ekran kartı madencisi olduğumuz için ekran kartlarıyla neler yapabiliriz? Bunlar konuşuluyorken insanlar bir taraftan solo madenciliği deniyorken bir taraftan da spec mining denemesi yapıyor. Yıllardır Ethereum kazan veya altı aydır, üç aydır yeni madencilik yapan insanlar için solo madencilik de biraz kafa karıştırıcı olabilir. Spec mining de biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden spec mining hakkında video çekmek istedim. Zaten Discord sunucumuzda çok fazla soruluyordu. Şimdi öncelikle spec mining nedir? Yani kavram olarak ne anlam ifade ediyor? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Spec mining, Proof of Work konsensusunda çalışan ve yeni çıkmış projeleri daha borsalara gelmeden belki de pre-mine dönemlerinde kazıp tutmak anlamına geliyor. Bunları kazarken asla bir getirisi yok. Yani gerçekten beş sent, on sent gibi getirileri var. Fakat bu spec mining yapanların amacı ne oluyor genelde? İşte bu coinler sonuçta ekran kartlarınız varsa sizin için erken erişim anlamını taşıyor. Çünkü daha kimse o coinleri alamıyorken, satamıyorken siz kazıyorsunuz. Herkesten önce ekran kartlarınız var diye elinizde tutabiliyorsunuz. Sonra da bu coinler borsalara geldiği zaman herhangi bir volatilite yaşandığında, herhangi bir hacim artışında coin iki x, üç x, dört x, beş x belki on x bile yapabiliyor. Tabii bunu bu şekilde anlatmak çok doğru değil. Bölüm bölüm ayırmak istiyorum. Şu an spec mining'in tanımını yapıyorum. Amacını anlatıyorum. Sonra tabii ki de çok çok riskli e, risklerinden de bahsedeceğim. Devam ediyorum. Sonrasında bu coin artık işte borsaya geldiği zaman artık siz kaç adet bundan kazdıysanız, ki eğer ilk günden kazmaya başlarsanız ciddi oranda fazla kazıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, birinci gününde olan bir coin ile onuncu gününde olan coin arasında çok ciddi farklar oluyor. Bizim Discord sunucumuzda bir ekran kartıyla on binlerce coin kazanan arkadaşlarımız var sadece yirmi dört saat içerisinde. Çünkü birinci gününde kazıyor. E tabii ki o coin işte atıyorum Trade Ogre'ye geldiği zaman birazcık pump yiyor. Yemediği zamanlar da oluyor. Ve bu sayede güzel paralar kazanabiliyorlar. Ama gerçekten çok riskli. Ben bu videoda zaten örnek olarak bir coin yapacağım sizle beraber. Ben genel olarak spec mining'e karşı bir insanım. Yani inancım yok, öyle söyleyeyim. Ben öyle risk seven bir insan değilim. O yüzden videonun sonunda O kazdığım coinleri bir borsaya transfer edip satıyorum. Haberiniz olsun. Yani bunu niye söylüyorum? Şundan dolayı, görün diye. Yani bakın bu şekilde transfer de edilebiliyor bu coinler. Yani çer çöp değil. Bunu anlatabilmek için videoda transfer ediyorum. Ama spec mining'e inanan insanların ya da spec mining yapan insanların amacı hemen satmak değil. Haberiniz olsun. Şimdi spec mining'i size anlatabildiğimi düşünüyorum ve biraz da risklerinden bahsetmek istiyorum. Şu cümleyle başlamak istiyorum. Ben spec mining'e ikinci defa söylüyorum evet ama inanan bir insan değilim. Bana göre değil. En azından benim risk algıma ters bir madencilik çeşidi. Ve eğer bana sorarsanız solo mining mi daha riskli, spec mining mi daha riskli diye sorarsanız açıkçası ben spec mining'in daha riskli olduğunu düşünüyorum. Elektriğimi üretip satamıyor olsam devlete spec mining yerine açıkçası solo mining yapmayı tercih ederim. Tabii ki de inanabileceğim, gerçekten güvenebileceğim bir coin varsa solo mining yaparım. Çünkü spec mining'in en zaten riskli olmasının sebebi yani daha coin yeni çıkmış birinci günü. Yani daha ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bir white paper var belki de, belki o da yok. Ona bakıyorsunuz, ona inanarak başlıyorsunuz kazmaya. Yani o paranızın sıfır olma ihtimali çok daha yüksek. Tabii katlanma şansı da çok yüksek. Zaten risk kazanç faktörünü bilirsiniz. E, risk fazla olunca kazanç her zaman fazla olur. Çok daha riskli ama çok daha kazanırsanız kazanıyorsunuz gerçekten. Spec mining ile ilgili başka söyleyebileceğim kötü bir şey yok. Zaten bu söylediğim şey bayağı kötü bir şey. Yani paranız bir anda çöp olabilir yani. Şimdi siz bugün gitseniz Riven'da solo kassanız, Ergo'da solo kassanız, herhangi bir coin'de solo kassanız yani Ergo'nun, Riven'ın yani sıfıra inme durumu ben düşünmüyorum. Tabii her şey olabilir bu piyasada ama açıkçası siz de takdir edersiniz ki Ergo gibi bir coin'in, işte Raven coin gibi, Ethereum Classic gibi bir coin'in sıfıra inme olasılığı daha yeni çıkmış bir günlük, iki günlük, beş günlük bir coin'in sıfıra düşme ihtimalinden çok daha düşük. Siz de takdir edersiniz bunu. Şimdi benim spec mining ile ilgili tanımım ve uyarılarım bu kadar. Lütfen bunları aklınızda tutarak bu videonun geri kalanını izleyin. Bu video tamamen ve tamamen spec mining nasıl yapılıyor bunu merak eden insanlar için yapılmış bir videodur. Ve açıkçası içerik üretmek için, yani bu kanal boş durmasın. Sonuçta burada on binlerce kişiyiz. Belli ki uzun bir süre madencilikten para kazanamayacağız. Konuşmamız gereken de şeyler var. Dün bununla ilgili bir tweet atmıştım bu arada. Yani ayı sezonunda tamam ekran kartlarımız kapalı ama gözümüzü ve kulağımızı açık tutmamız gerekmekte. Çünkü neyin ne olduğunu bilmemiz lazım. Yani spec mining nedir? Öğrenelim. Nasıl yapıldığını bilelim. Ama istersek yaparız, istersek yapmayız. Yani bilmek bence iyi bir şey. Ama ben bu videoyu çekiyorum diye de gidip işte bu video çekilmiş kesinlikle yapmalıyız diye lütfen düşünmeyin. Şimdi ben sizi ekrana alıyorum. İyi seyirler. Öncelikle bu siteye girdiğiniz zaman yeni çıkmış ve kazılabilir olan coinleri görebiliyorsunuz. Ben burada Meowcoin'i deneyeceğim ve on beş günden beri bu projenin kazılabilir olduğunu görebiliyorsunuz. Buraya tıkladığımız zaman bu kazılabilir projenin hangi havuzları desteklediğini de görebiliyorsunuz.
Tabii kazıma başlamadan önce yapmamız gereken en önemli şey bir wallet oluşturmak ve genelde bu yeni çıkmış projeler borsalarda yer almadığından dolayı GitHub'tan bir cüzdan edinmemiz gerekiyor. Açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. O linke tıkladığınız zaman GitHub'a gidip otomatik olarak sizin indirilenler dosyanıza bir cüzdan bırakıyor. İndirilenler kısmına gittiğimizde dosyayı açıyoruz. Bu durumda size çalıştırıp çalıştırmayacağınızı soruyor. Ben yine de çalıştır diyorum ve tekrardan buna evet diyorum ve sonunda kuruluma başlıyorum. Sonrasında kendime on iki kelimelik bir kurtarma oluşturuyorum. Şimdi bu oluşmuş kelimeleri benim bir yere kaydetmem gerekiyor. Hemen kaydediyorum. Sonra import ediyorum. Erişime izin verdim. Şimdi on iki kelimelik keyword'üm dışında bir de şifre girmem istiyor. Hemen bir tane şifre giriyorum. Bunu gizliyorum ve şu an cüzdanımı oluşturmuş durumdayım. Buradan sonra dosya kısmına geliyoruz. Alış adresleri diyoruz. Yeni diyoruz. Bunun adını kripto madenciniz mesela yapalım. OK diyorum. Adresi kopyalıyorum. Hiveos'a gelelim. Bir wallet oluşturalım. Add wallet diyorum. Şimdi bu coin ne yazık ki hiveos'ta yok. O yüzden kendimizin oluşturması gerekiyor. Coin'i kısaltmasıyla yazıyorum. Create diyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. İsmine de Meowcoin, başına nereden aldığımı unutmamak adına ben genelde şöyle yapıyorum. Bir borsadan almış olsaydım source'unu eklerdim. İyi oluyor böyle yapmak ve create diyorum. Gördüğünüz üzere artık burada. Şimdi yapmamız gereken tek şey flight sheets hazırlamak olacak. Flight sheets'imizi yazalım. Coin'imizin adı neydi? Kısaltmıştık. Evet, buldum. Wallet'ımız burada. Havuz olarak ne yazık ki görünmediği için kendimizin yapması gerekmekte. Miner olarak Team Red kullanabilirim. Çünkü beş yüz seksen ekran kartlarımda bunu yapacağım. İsmini de Meow deneme yapalım. Şimdi burada bazı ayarlar girmem gerekmekte. Bu projenin K P O'da çalıştığını zaten biliyoruz. Worker'ımın ismini yazıyorum. Ben şu havuzda kazmak istediğim için bu havuzun adresine gittim. Burada start dediğiniz zaman U R L'yi size veriyor. Ben bu U R L'yi şu an buraya yapıştırıyorum. Geri kalan kısımları da bu şekilde doldurdum ve apply diyorum. Kartlarım şu an kazmaya başladı. Kartlarım yaklaşık bir saattir kazıyor. Gördüğünüz üzere şu an için kırk üç adet Meowcoin birikmiş. Meowcoin'in fiyatını şu an buradan görebiliyorsunuz. Şu an için bu ödeme daha olgun değil. Yani birazcık beklememiz gerekecek. Sadece bir saat oldu dediğim gibi. Gelişmelerden sizleri haberdar edeceğim. Evet, dün kazıma başlamıştık biliyorsunuz. Ee, sabah oldu. Gördüğünüz üzere sekiz yüz yetmiş beş adet birikmiş. Şimdi tabii ki de bunu hemen satmanın bir anlamı yok. Çünkü spekülatif madencilik daha farklı bir kavram. Ama ben hani yapılabiliyor mu beraber görelim diye bu bana gelen parayı bir borsaya atacağım. O borsada Exbitron borsası olacak. Çünkü şu an için bu kazdığımız coin başka borsalarda yok. Dediğim gibi zaten Spekülatif madenciliğin esprisi burada. Yani büyük borsalar, hatta çoğu borsaya gelmeden siz kazıyorsunuz ve büyük borsalarda listelendiği zaman eğer birkaç X yaparsa satıyorsunuz ki bu gerçekten çok riskli. Tekrardan uyarmak istiyorum sizleri. Şimdi öncesinde buradan bir ben hesap almam gerekiyor. Hesap aldıktan sonra sizi tekrardan ekrana alacağım. Evet, şu an giriş yaptım. Hemen coin'imizi arayalım. Evet, coin'imiz burada. Bir adres oluşturuyorum. Şimdi burada sekiz yüz yetmiş beş adet Meowcoin biriktirmiş olmamıza rağmen hala cüzdanımıza yatmamış. Çünkü senkronize olmasını bekliyorum. Bunu anlayabilmeniz için şu kısma tıklamanız yeterli. yüz yirmi dakika sonra senkronize olacakmış. Yani aslında video bitti sayılır. Sadece ben size bir de göstermek istiyorum. Yani cüzdandan nasıl atılır onu göstermek istiyorum. O yüzden bir iki saat daha bekleyeceğim. En son borsada atarız. Sonrasında videoyu kapatacağım. Evet, senkronizasyon bitti. Gördüğünüz üzere dokuz yüz seksen beş adet Meowcoin'im var. Bunu gönderelim. Şimdi borsaya geliyorum. Alım adresimi kopyalıyorum. Bakın buradaki uyarı size zaten söylüyor. Yani bu adrese direkt olarak kazamazsınız diye uyarıda bulunuyor. Bu yüzden zaten GitHub'dan cüzdan indirdik. Şimdi borsadaki adresimize yollayacağımız için borsadaki adresimizi yazıyoruz buraya. Etiket girelim. Neydi buranın adı? X Bitron'du. Ücreti tutardan düşelim. dört yüz adet yollayalım. Gönder diyorum. Kendi parolamı girmem gerekiyor. Tamamdır diyorum. Ve bakiyemden düştü. Borsaya da gelmesini bekleyeyim. Beraber görelim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Evet, yaklaşık üç buçuk saat sürdü. Yani gerçekten çok uzun sürdü. Bakın on bir ellide başlamışım. Saat olmuş on beş on beş. Yani yorucu. Gerçekten <laughs> yorucu bir işlemdi. Ama size göstererek yapmak istedim. İçim rahat etsin istedim. Şimdi bunu gelin bir de beraber satalım. Markete geliyorum. U S D T'ye çevirelim. Satacağım. Bunu limit yapabiliyormuşum sadece. Hepsini satmak istiyorum. Satış olarak da hızlı bir şekilde satış yapmak için şöyle ucuza bırakmaya çalışacağım. Sell diyorum. Confirm diyorum ve satışımı tamamladım. Gördüğünüz üzere elimde başka Meowcoin kalmadı. Şuradan da bir balansımıza bakalım. Evet, yani bir günde sıfır nokta on beş cent kazandık. E tabi dediğim gibi yani bu coinler gerçekten pek de para etmiyor zaten bu şartlarda. Çünkü daha iki haftalık coin bunlar. Bu spec mining işini yapan insanlar ne yapıyor? Tekrardan söyleyip videoyu kapatacağım. Satış yapmıyor, bekliyor. Yani büyük borsalarda listelenmesini bekliyor. Bir pump gerçekleştiği zaman satıyor. Ben sadece bakın satılabildiğini görün diye satmak istedim. Bana bu videoyu çekerken yardım eden arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer spec mining hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelip Spec Mining kanalında yardım isteyebilirsiniz. Anlık olarak sürekli yeni çıkan projeleri takip eden benim bildiğim üç tane aktif arkadaşımız var. Ama uyarıyorum, spec mining gerçekten riskli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese bol şanslar diliyorum.